Selamlar arkadaşlar, ben Alkan. Bugün sizlere bilgisayar alırken başınızdan geçebilecekleri anlatacağım arkadaşlar. Uzun zamandır bir dört beş aydır neredeyse yoktum. Video çekmiyordum. Maalesef bilgisayarım arıza yapmıştı ve bunun yüzünden video çekemiyordum ve geri döndüm arkadaşlar bilgisayar toplayıp. Ve bilgisayar toplarken edindiğim tecrübeleri sizlere aktarmak istiyorum. Bu arada arkada da Forza Horizon dört oynuyorum. Sürem benim. Haberiniz olsun. Ee, şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle şu anki piyasada bilgisayar toplamak gerçekten çok sıkıntı. Çünkü diyorsunuz ki tam elimde on beş bin lira var. Abi cincik gibi bilgisayar toplarım, fıstık gibi bilgisayar toplarım diyorsunuz. Sonra birazcık, e, piyasaya bakıyorsunuz. Giriyorsunuz İtopya, e, gibi sitelere. İnce Hesap, İtopya, her neyse artık o sitelere giriyorsunuz. Bir bakmışsınız ki abi sadece sıfır bir ekran kartı on beş bin lira olmuş. Ulan diyorsunuz nasıl toplayacağız bilgisayarı ya falan fistan derken sonra diyorsunuz ikinci el ekran kartı alalım. Abi bakıyorsunuz bu sefer ikinci el ekran kartları da sıfırlarından pahalı. Saçma sapan bir piyasa var. E, eski ekran kartlarına bir sürü fiyat yazmışlar falan. Ya kafayı yiyorsunuz, size bunu söyleyebilirim. Çünkü ben bu dört ayda gerçekten deli oldum diyebilirim. Öncelikle ben şu şekilde yaptım arkadaşlar bu dört ayda. Bildiğiniz gibi birçok, e, alışveriş sitesi var. Hepsi burada olsun, Trendyol olsun, İnce Hesap olsun, Sinerji, İtopya, neyse artık hepsini saydım gibi bir şey. Bayağı bir var yani. E, bu gibi sitelerden arkadaşlar indirimler oluyor bazı günlerde ve bazı ürünlerde. Siz de bu ürünleri kovalayın. Atıyorum işlemci mi alacaksınız? Paranız iki bin beş yüz lira diyelim. Ryzen beş üç bin altı yüz almak istiyorsunuz. Piyasası kaç para? üç bin altı yüz lira. Arkadaşlar bu ürünü kovalayın, kovalayın. İlla ki indirime girecektir. Baktınız o indirime girmiyor. Power Supply'yi indirimde gördünüz, alın. RAM'i indirimde gördünüz, alın. Anakartı indirimde gördünüz, alın. Yani demek istediğim şu. İndirimde ürün kovalayıp olabildiğince, e, ucuza almaya çalışın parçalarınızı. Ben şu şekilde yaptım. Anakartımı, e, işlemcimi, RAM'imi, power'ımı, S S D'mi, RAM'imi, e, başka saydığım, başka saymadığım ne var?
Better than a seasonal Not much, really.
Başka saymadığım bir şey yok sanırım. İnşallah yoktur yani, öyle söyleyeyim. Sıfır olarak aldım arkadaşlar. Size de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Kasayı saymayı unuttum. Şu anda kendi bilgisayarıma bakınca aklıma geldi. Ekran kartını da ikinci el aldım. Ekran kartını ikinci el alırken gerçekten başınıza kötü şeyler gelebilir arkadaşlar. Çünkü benim geldi. İlk aldığım ekran kartı maalesef bozuldu. Ee, ve bu bozulma iki hafta içerisinde gerçekleşti. Gerçekten üzdüğüm, üzüldüğüm ve sıkıldığım bir konuydu. Çünkü hani uzun zamandır bilgisayar oynayamıyorum. Tam diyorum bilgisayar oynayacağım, ekran kartı bozuluyor. O yüzden ikinci el ekran kartı alırken gerçekten dikkat edilmesi gerekiyor. Ben bununla alakalı özel bir videoda çekeceğim sizlere arkadaşlar.
Ee, sonrasında ikinci el ekran kartı piyasasında birazcık araştırma yaptım. G T X bin altmış aldım arkadaşlar. G T X bin altmış, e, piyasasını araştırırken yani aslında aklımda yoktu. Başka A M D bir ekran kartı alacaktım. Ancak piyasaya biraz baktığım zaman yani ikinci el ekran kartları gerçekten uçmuş. Ve mesela bir tam ekran kartını buldum diyorsunuz. Ya uygun falan böyle. İnanılmaz güzel ekran kartı. Abi adama yazıyorsunuz. Abi test e, etme şansınız var mı? Kardeşim korona yüzünden işte alamıyorum. İşte kimseye eve alamam maalesef. Tamam abi test videosu at. Yok kardeşim işte şöyle de böyle de. Abi ben nasıl test etmeden alayım, sana nasıl güveneyim? Benim bir kere zaten başım yandı bu işten. Yani o yüzden gerçekten garip bir piyasa var. Ee, yani başınızdan geçebilecek birkaç şeyleri anlatıyorum aslında şu anda. E, sonrasında bilgisayarı toplarken parça parça aldık. Hadi toplayacağız. Ya bu sefer de el ayak titriyor toplarken. Ha, toplamayı bilsem bile ister istemez hani bir daha alamayacağını düşündüğün için ve fiyatlar aklına geldiği için ya diyorsun ki abi bu paralar nedir ya falan, ben nasıl toplayacağım bunu? Ben ilk toplarken gerçekten elim ayağım titriyordu. Yanımda bir arkadaşımla beraber topladık. Ha, o bile <laughs> korkuyordu arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Yani kesinlikle ve kesinlikle bilgisayar aldıktan sonra toplarken de dikkatli olun derim. Çünkü piyasa malum çok sıkıntı. Yani sadece ekran kartı piyasası değil, işlemci, anakart bunların hepsinin pahalı arkadaşlar. Maalesef hepsinin piyasası kötü. Yani e, eğer bir bilgisayar alacaksınız uzun bir zaman e, düşünün derim. Yani uzun bir zaman derken kendinize bir zaman belirleyip indirimli ürünler almaya çalışın derim. E, söyleyeceklerim bu kadar. Zaten ikinci el ekran kartı alırken nelere dikkat etmeliyiz gibi bir e, ek- videolar da çekeceğim. İkinci el ürün, ikinci el bilgisayar parçası diyeyim hatta direkt. İkinci el bilgisayar parçası alırken nelere dikkat etmeliyiz adlı bir video da çekeceğim. Uzun zamandan sonra böyle sizlere başımdan geçen olayları, e, tecrübelerimi anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim, iyi oyunlar dilerim. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.